Turan Mimarlık İnşaat Limited Şirketi ve Aksan İnşaat sunar.
Seçim masasından bizleri izleyenlere merhabalar değerli izleyiciler. Evet, seçim masasında biz yerel siyaseti ele almaya devam ediyoruz yaklaşan yerel seçimler öncesinde. Bugünkü konuğumuz da Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Murat Baybatur olacak. Sayın Baybatur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Canan Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Biraz yorgunluk var galiba.
Evet.
E, malum artık tempoyu arttırdınız tüm partilerde olduğu gibi. Adalet ve Kalkınma Partisi de ilçe, belde, köy, mahalle durmadan gece gündüz geziyor.
Evet.
Evet, neler yapıyorsunuz son günlerde?
Vallahi tabii hakikaten arkadaşlarımızla beraber çok hummalı bir çalışma içerisindeyiz. on yedi ilçemizde bütün teşkilatlarımız, kadın kollarından gençlik kollarına kadar, meclis üyelerine kadar bütün herkes hummalı bir şekilde adaylarımızla beraber çalışıyorlar. Gayet de iyi gidiyor. Bütün arkadaşlarımız, biz onlara hep söyledik. Yani şehir merkezinde vatandaşlarımızla irtibatta olun, el sıkışın, sohbet edin, onlara anlatın. Eksiklerimiz varsa, gediklerimiz varsa, tavsiyeleri varsa alın ve ona göre de hareket edin diyoruz. Hakikaten arkadaşlarımız sağ olsun, belediye başkan adayları, teşkilat mensubu bütün arkadaşlar, köyler, beldeler, şehir merkezi, işte sivil toplum örgütleri, köşe taşı diyebileceğimiz insanlar babında bütün her tarafta bir çalışma var, hummalı bir çalışma var. Bugün de işte Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Kula'da, yarın Selendi'de, biz hakeza şimdi inşallah bu programdan sonra bizler de Kula'ya geçeceğiz.
Evet.
Oradaki programlar. Çarşamba günü Nihat Zeybekçi Ekonomi Bakanımız gelecek, onunla ayrı bir programlar. Perşembe merkezdeyiz, Cuma Kırkağaç Gördes gibi böyle yoğun bir şekilde programlarımızı icra ediyoruz. İnşallah bakalım bereketli olacak diye düşünüyoruz. Hummalı çalışmaya devam.
Evet. Ekonomi Bakanı ne zaman gelecek? Yarın mı?
Çarşamba günü gelecek Nihat Zeybekçi beyefendi.
Pardon, çarşamba günü. Hı hı.
Burada Indesit e, diye bildiğimiz O S B'deki bir fabrikanın e, temel atma törenine katılacak. Onun öncesi iş adamlarıyla bir araya geleceğiz. Onlarla Türkiye'deki son gelişmeleri, ekonomideki değerlendirmeleri, iş adamlarıyla fikir alışverişinde bulunup neler yapılabileceği noktasında çalışmalarımız olacak.
Evet.
Açılışlar yapılacak. Ondan sonra kendi siyasi çalışmamızı yapacağız. Ondan sonra da Sayın Bakanımızı uğurlayacağız inşallah.
Evet, şimdi e, tüm partilerde adaylar projelerini yavaş yavaş açıklamaya başladı. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de sadece Şehzadeler Belediye Başkanı adayı Ömer Faruk Çelik projeleriyle e, kamuoyunun karşısına çıktı.
Evet.
Onun dışında Yunus Emre Belediye Başkanı adayı Sayın Çerçi ve Sayın Tanrıverdi e, projelerini henüz açıklamadı. Yalnız şöyle bir şey var, e, Sayın Tanrıverdi'nin her zaman gittiği e, yerlerde yaptığı açıklamalarda bizim projelerimiz e, çok güçlü olacak.
Evet.
Öyle projelerle halkın karşısına çıkacağız ki sansasyon yaratacağız diye şeklinde açıklamaları oluyor. Peki bu projeler e, ne zaman açıklanır?
Evet, e, sizin de ifade ettiği gibi e, Şehzadeler Belediye Başkan adayımız Sayın Çelik projelerini açıkladı. Yunus Emre Belediye Başkan adayımız Sayın Çerçi'nin son rutuşları yapılıyor projeleriyle alakalı.
Evet.
Önümüzdeki birkaç gün içerisinde, bir hafta içerisinde zannediyorum ki Mehmet Bey de kendi projelerinin lansmanını yapacak. Biz onların projelerinin lansmanı bittikten sonra da Sayın Tanrıverdi'nin projeleri üzerinde Ar G E ekibimiz ve İstanbul ve Ankara'dan danışman arkadaşlarımız da çalışıyor arkadaşlarımız. Hakikaten Hüseyin Bey'in de ifade ettiği gibi ben projeleri çünkü şimdi gördüğüm için taslaklar üzerinde çalışmalarda da ben de katıldım bazılarını Hüseyin Bey'le beraber. Hakikaten e, dudak uçuklatacak diyelim projeler olacak. Yani bizim çılgın projelerimiz var orada.
Evet.
İnşallah bunu Sayın Tanrıverdi de e, lansmanını yaptıktan sonra zaten tüm Manisalı hemşerilerimiz de bu projeleri gördükleri zaman e, çok hoşlarına gideceği kanaatindeyim. Yani bizim yap- yaptığımız projelerin ayakları yere basan projeler. Biz İstanbul Büyükşehir'den olsun, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden de olsun ve diğer danışmanlık şirketleriyle hummalı bir ekibimiz, Ar G E Başkanlığımızın başkanlığında bir ekibimiz var. Çalışıyorlar şu an. Yani bunlar yarın öbür gün ilan edildiği zaman inanın Manisalı hemşerilerimiz bundan dolayı çok ziyadesiyle memnun olacak ve bu projelerin hayata geçmesi için temennide bulunacaklar. Çünkü bu projeleri biz gerçekleştirdiğimiz zaman ki içinde tabii şimdi ifade edemiyorum ama üç tane çok önemli proje var. Bu üç tane önemli projeyi özellikle hemşerilerimiz gördüğü zaman e, takdir edecekler diye düşünüyorum. Ve Manisalı hemşerilerimiz proje nasıl olur, nasıl ayağı yere basan bir proje burada ifade edilir, bunu gördükleri zaman da belediyeciliğin ne demek olduğunu da daha yakından görmüş olacaklar.
Evet, tabii ki merakla bekliyoruz biz de o projeleri. Ee, bir de şöyle bir şey var. Adalet ve Kalkınma Partisi iddialı hazırlanıyor seçimlere. Şu var bir de, e, sanki e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilmiş belediyeyi yeniden geri almak istiyor ve bunun hırsı da var sanki AK Parti'de.
Evet.
Doğru mudur?
Yani şu, <clears throat> biliyorsunuz biz iki bin dokuz yılında Şu anki Milliyetçi Hareket Partisi'nin başta belediye başkanı ve o zamanki yöneticilerinin çok bariz bir şekilde iftira, iftiraları, belden aşağı saldırmaları neticesinde Manisalı hemşerilerimize de biz bunun böyle olduğunu anlatamadık ve netice-i kelam burada seçimi kaybettik. Bizler tabii onlar gibi yapmayarak, tabiri caizse iftira atmadan, çamur atmadan, eleştirerek ve kendi yapacak olduğumuz projeleri ifade ederek çalışıyoruz. Biz bu seçim döneminde şunu gördük iki bin dokuz iki bin on dört arasında. Ne yazık ki burada belediyemiz, Manisa Belediyesi, M H P'li Manisa Belediyesi, Manisalı hemşerilerimizin sorunlarını, problemlerini çözecek hiçbir çalışmayı icra edemediler. Her zaman söylüyorum, yaptıkları park, bahçe, kaldırım ve bir tane de alt geçit ya da üst geçit ne dersek diyelim, böyle bir proje gerçekleştirdiler. Bunun dışında bunların yaptıkları herhangi bir proje ne yazık ki yok. Bunu Manisalı hemşerilerimiz de görüyor. Belediyecilik bu demek değildir. Bunların yaptığı belediyeciliği, bizim yaptığımız belediyeciliğin zekatı bile onlardan daha fazla olur. Ama bu süreç içerisinde bizler şunun için hırslıyız. Biz buraya bir belediye başkanını oturtmak, AK Partili bir belediye burada olsun da nasıl olursa olsun noktasından, mihvalinden bakmıyoruz olaya. Bizim öyle bir hırsımız yok. Bizim hırsımız, bizim azmimiz bu beş yıllık dönemde Manisa'da büyük bir kayıp yaşandı. Şimdi Manisa artık büyük şehir oluyor. İmkanları farklı hale gelecek. on yedi ilçenin imar bütünlüğü içerisinde çalışmaları yapılacak. Bizim derdimiz bu belediye eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alırsa Manisa'ya hiçbir şey yapamayacağı endişesi var bizde. Ve biz bu projeleri Manisa'ya en iyi hizmeti bizim yapacağımıza inandığımız için ve Manisalı hemşerilerimiz de bunu bildikleri için ve bizim her gittiğimiz yerde aman çok çalışalım, AK Partili büyükşehir ve ilçe belediyelerini AK Parti'nin alması lazım, hizmetler noktasında AK Parti'ye ihtiyacımız var dedikleri için bizim hırsımız fazladır.
Evet.
Yoksa şahsi veya nefsi meselelerden dolayı değil, hizmetten dolayı hırsımız var bizim.
Yani gittiğiniz yerlerde vatandaşların ilgisi size oldukça fazla mı? Yani karşılaştığınız ilgiden sonra işte Cengiz Ergün'ü şikayet ettikleri mi?
Evet. Çok, çok iyi. Evet, çok çok ya en son ben size söyleyeyim, en son işte Aynali dediğimiz, biliyorsunuz hepimizin Aynali Çay Bahçesi var.
Evet.
Meşhur bir yer. Yani Aynali kahvesinin orada bir çalışma yapıyoruz. İnanın oradaki insanlar bize geliyorlar, şikayette bulunuyorlar. Bu nasıl bir belediyeciliktir? Zaten yollarının dar olduğu bir yerde otopark problemini zaten sen beş yıldır çözememişsin. Kalkıyor Aynali'nin önünü tek yön yapmış, gidiş geliş yapmış. O tarafları Kırmızı Köprü'ye kadar <laughs> neredeyse ve oradan aşağıya doğru e, yolları kapatmış, park bahçe haline getirmiş. Yani bu nasıl bir belediyecilik mantığıdır anlamıyorum. Ve oradaki insanlar diyor ki Yani Sayın Başkan dediler, <clears throat> apartmanlarda oturan aileleri söylüyorum.
Evet.
Yani biz burada park edecek yerimiz yok. Ve burayı kapattılar. Biz ne yapacağız? E belediyeye başvurdunuz mu? Yani size bir şey akıl veriyor mu? <clears throat> Bir vatandaşın biri dedi ki, belediyeye yazılı olarak müracaat ettim. Dedim ki ben işte şu adreste oturuyorum. Burada aracımı park edecek bir yerim yok. Bu park şeklinde yaptığınız bölge kesinlikle doğru olmadığını, arabalarımızı, araçlarımızı park edemiyoruz. Abi, tabiri caizse arabalar üst üste. Verilen cevap: emekliler ve subay lojmanlarının orada otopark yapıyoruz. Biraz bekleyin. Şimdi Aynali'nin orada oturan insan, adam da şunu söylüyor vatandaşımız. Aynali'nin orada oturan insan, Emekliler Parkı'nın oraya ya da subay lojmanlarının oraya arabasını götürüp park eder mi? Ne alakası var?
Uzak kalıyor zaten.
Çok uzakta kalıyor. Yani burada bu, bu, bu nasıl bir mantıktır ben anlamış değilim. Buraya bu insan nasıl park edecek? Gece hastası olur, şu olur, bu olur. Herkes neticede aracının kapısının önünde ister veya yakın bir otoparkta ister. Yani böyle vatandaş da bunu bize söylüyor ve diyor ki resmen belediye bizde dalga geçiyor diyor. Yani bu tip tabii nice şikayetler var. Ben bir örnek olsun diye söylüyorum ve bize şunu söylüyorlar.
Evet.
Kesinlikle ve kesinlikle AK Parti'nin burada olması lazım. AK Parti belediyeciliğinin olması lazım. Ve burada en iyi hizmeti siz yaparsınız. Çünkü bizim referanslarımız çok Canan Hanım. Hani belediyecilik dediğimiz zaman AK Parti, İstanbul'u, Ankara'sı, Konya'sı, Kayseri'si, Kocaeli'si. Yani şimdi belediyecilikte AK Parti ne yapar dendiği zaman bizim referanslarımız çok. Bir sürü belediye örnek gösterebiliriz biz. Ama M H P belediyesi ya da C H P belediyesi belediyecilik noktasında ne yapar dediğimiz zaman Allah aşkına size soruyorum, bana belediye referansı gösterebilirler mi? Biz şurada şurada çok güzel işler yaptık diyebilirler mi? C H P'nin İstanbul'da, Ankara'da, efendim Kocaeli'nde neler yaptığını zaten biliyoruz. İçlerini boşaltarak bir sürü yanlış işler, bir sürü yolsuzluklar yaptığını biliyoruz. M H P belediyeciliği, e zaten M H P'nin belediyesi yok doğru düzgün Türkiye'de. Yapılanlar da olanlar da zaten referans gösterecekleri bir boyutta olmayan belediyeleri var. Onun için belediyecilik <coughs> AK Parti'nin işidir. Biz her zaman söylüyoruz, belediyeciliğin tabiri caizse kitabını yazmıştır Recep Tayyip Erdoğan. Bunu milletimizin bu çözümlerini, bu sıkıntılarını da çözecek olan inşallah AK Partili belediyeler olacaktır.
Şimdi tabii ki Sayın Cengiz Ergün de gittiği her yerde ilk açıklaması biz belediyeyi bu kadar borçlu aldık, bu hale getirdik. İlk girdiğimizde Türkiye tarihinde bir ilk elektrikleri kesilen bir belediyeydi Manisa Belediyesi. Buradan aldık, buralara kadar getirdik, bütçeyi rahatlattık. Aynı zamanda binin üzerinde de proje kazandırdık Manisa'ya diyor.
Evet. Ne, ne, ne projeleri kazandırmış? Herhalde o Çiçekleri dikiyorlar ya, o çiçeklerin diktikleri başına sayıyorlar herhalde.
Evet.
Bin rakamını öyle mi yakalıyorlar ben anlamadım. Yani biz Manisa'da yaşıyoruz, uzayda yaşamıyoruz. Manisa'ya kazandırılan bin tane projeyi boş verin. On tane bana net proje açıklasın.
Bunun içinde tabii köy ve beldeler de var, yapılan e, yatırımlar.
Ay, köy ve beldelere yapılan bir şey. Köy beldelere il özel idaresi eliyle bizler yaptık. Onlar sadece geldiler işte iki oturak bir durak meşhur lafımız. İki oturak bir durak koydular. Ondan sonra camilerin oraları aydınlatmayı ifade ediyorlar ki bunların çoğunu zaten yine biz yaptık. Özel idare olarak yapmış idik. Burada bin tane projeyi bize bir açıklasın. Yapılan ne var? Yani bunlar tabii şey, şimdi şuna bakmak lazım. Cengiz Ergün Belediyesi iki bin dokuz yılında AK Parti'nin projelerinden tabiri caizse e, projelerini bir şekilde bir ajans eliyle aşırarak ilan ettiği projelerden kaçta kaçını yaptı? Şimdi biz bunun hesabını soracağız Manisa'da. Manisa'da çalışmalarımızda diyeceğiz.
Evet.
Siz şu kadar borçtan şu kadara indirdiniz öyle mi? Rakamları koyacağız. Bunlar net ifadeler konuşuyorum ben. İki, diyeceğiz ki Cengiz Ergün'e sen iki bin dokuz yılında Manisalı hemşerilerimize ilan etmiş olduğun kaç tane projem vardı? Şu kadar projem vardı. Kaç tanesini yaptın? Öyle ya. Bunları da soracağız. Biz bunların cevaplarını isteyeceğiz. Sayın Cengiz Ergün beş yıl içerisinde belediye başkanlığı yaptığı bu dönemde belediyede kaç gün belediye başkanlığı yapmış? Onu da soracağız. Yani beş yıl içerisinde siz neredeyse önemli bir kısmını hep izinli, tatil, şu bu yaparken belediyeciliği kaç gününü ayırdınız?
Evet.
Belediyeye, belediye başkanı olduktan sonra akrabalarınızı nasıl doldurdunuz?
Belediye binasına mı?
Yani belediye personel olarak bunları soracağız.
Yani personel olarak. Peki e, mutlaka bu iddiaları siz tabii ki her yerde dile getiriyorsunuzdur.
Bunları soracağız Cengiz Ergün'e. Tabii biz onları ilan edeceğiz.
Yaptığınız açıklamalarda, vatandaşla düzenlediğiniz kahvaltılarda, yemeklerde. Peki bu iddialara Sayın Cengiz Ergün'den hiçbir şekilde yanıt gelmedi mi?
Yani Cengiz Bey buna ister cevap verir, ister vermez. O kendi takdiridir. Ama bizler bununla alakalı bunları soracağız. Bunlar bizim sormamız gereken sorulardır.
Evet.
Biz ama burada şunu yapacağız Canan Hanım. Biz burada onların yaptığı gibi iftira atarak yapmayacağız. Çamur atarak yapmayacağız. Net konuşacağız. Net. Belgesi, bilgisi dahilinde net konuşacağız. Diyeceğiz ki böyle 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 açıkla. Eleştireceğiz.
Biz onlar gibi iki bin dokuzda yaptıkları gibi yok Bülent Kar'ın oteli vardı, yok Bülent Kar'ın çok affedersiniz eşini efendim boşadı, yok şöyle yaptı böyle yaptı, yok ellerinde sahte C D'lerle bilmem nelerle bu tip iftiralarla yapmadık, yapmayacağız. Ondan müsterih olsun.
Tabii bunlar siyaseti çok çirkinleştiren e, şeyler tabii.
Biz tabii iki bin dokuzda ne yazık ki bunları yaptılar. Biz net bir şekilde iftira atmadan, insanların şahsiyetini, onurunu zedelemeden, insanlara iftira boyutunda olmayarak sorular soralım. Cevaplasın, bizi ve kamuoyunu mutmain etsin.
Evet. Şimdi tabii ki Sayın Tanrıverdi'nin gittiği her yerde yaptığı iki oturak bir durak e, <laughs> açıklaması seçim sloganı gibi oldu.
Evet.
Şimdi tabii ki Alaşehir'den cevap verdi Cengiz Ergün de. Dedi ki sen yapsaydın da ben de seni görseydim.
E şimdi Hüseyin Tanrıverdi bir, belediye başkanı değil. Elma ile armutu karıştırıyor Cengiz Bey. Bir, Hüseyin Tanrıverdi belediye başkanı değil. İki, Hüseyin Tanrıverdi'nin ne yaptığını görmek istiyorsa bir Manisa milletvekili olarak on bir yıldır Manisa'ya ilçeleriyle beraber ne yapılmışsa bütün milletvekilleriyle beraber Sayın Tanrıverdi'nin de burada katkısı, payı, desteği, öncülüğü vardır. Bir kere bunu sapla samanı karıştırmayacağız. Belediye başkanı değil ki Hüseyin Tanrıverdi. Ama Hüseyin Tanrıverdi on bir yıl burada milletvekilliği yapmıştır.
Evet.
Bizim bütün milletvekillerimizle beraber Manisa'ya atılan hayırlı hizmetlerdeki projelerde Sayın Tanrıverdi'nin de katkısı kesinlikle vardır. Bizim yaptıklarımızı eğer biz anlatırsak, yani bizim yaptıklarımızın zekatı Cengiz Ergün'ün yaptıklarından fazladır. Hiç sakın proje noktasında, yapılan çalışmalar noktasında bizle yarışmasınlar.
Evet. Bu da güçlü bir söylem oldu.
Bak, bakın açık söylüyorum. Bizle kesinlikle proje konusunda on bir yıldır Manisa'ya yapılan hizmetler noktasında sakın bizle yarışmasınlar.
Evet.
Şimdi genel merkez Manisa ile alakalı yapılanların dosyasını bize gönderiyor. İl il kitapçık hazırlandı.
Evet.
Orada Manisa'ya kaç trilyon, kaç katrilyon para harcandığını, ne projeler yapıldığını inşallah o kitap gelsin sizinle bir program yapalım tekrar. Teker teker ben bunları size anlatayım.
Kesinlikle evet yapalım. Hı hı.
Sayın Ergün'ün tabiri caizse hayali bizim mazimiz noktasındadır. Onun için Sayın Ergün kalkıp da bizim projelerimizle boy ölçüşmesin, kendi yapacağı projeleri konuşsun ve beş yıl içerisinde Manisa'ya söz verip de yapamadığı projelerin nedenini söylesin bize.
Evet.
Ağlama gibi her gün ağlayarak yok hükümet engelledi, yok milletvekilleri engelledi, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Bunları geçecek.
Yani söylemlerinize göre Cengiz Ergün yatırımlarının önüne bizi alet etti mi diyorsunuz? Yani bizi bahane etti, engel olarak gösterdi.
<clears throat> Tabii biz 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 bahane. Şimdi sen Gediz projesi dedin. Benim gözümde Gediz. Gediz'i biz mi engelledik? Daha arıtmanı doğru düzgün yapamadık. Gediz projesini biz mi engelledik? Bizim tek engellediğimiz konu şudur. Bunu her zaman zaten ifade ediyorum.
İmar değişikliğiyle alakalı projelerde Manisalı hemşerilerimizin tepkileri, Manisalı hemşerilerimizin belediyeye belki on binden fazla verdiği dilekçeler neticesinde ve bize de gelerek, neticede ben AK Parti Belediye Meclisi'nin grup başkanıyım.
Evet.
Benim meclis üyelerimle beraber oturup baktığımızda hemşerilerimizin kafalarında soru işaretlerinin çok olduğunu görünce ve gözyaşı üzerine şehircilik yapılamayacağını, insanların kalbinin veya beyninin arkasında soru işaretleriyle dolu bir imar revizyon planının yapılamayacağını bildiğimiz için ve vatandaşlarımızdan da müthiş derecede tepki gelince biz imar revizyon planında red kullandık. Biz borçlanmasında geçmiş dönemlerde yardımcı olduk. Kredilerinde yardımcı olduk. Siz katı atık, bertaraf ve çöple alakalı yapamadığınız çalışmalarda bütün Manisalı hemşerilerimiz biliyor. Manisa vekillerimizle beraber ben de vardım. Grup başkan vekilim, şu anki Şehzadeler Belediye Başkanı adayı Ömer Faruk Çelik de vardı.
Evet.
İki tane bakanlığa gittik. Manisa'nın bu problemlerin çözülmesi için gayret ettik. Yani biz tıkadıysak, valla nasıl tıkamak ben anlamış değilim yani.
Yani siz aslında elinizden gelen her şeyi yaptınız Manisa için.
Her zaman da söyledim. Aynı Manisa tabii ki yani Manisa'dır. Ama bunu başka yerlere çekti, çek, çekmek istiyorlar. Göreceğiz önümüzdeki günlerde, bir görelim bakalım.
Bir de belediye hizmet binası polemiği var. Yani Hüseyin Tanrıverdi gittiği her yerde elinde gazeteyle e, vatandaşlara gösteriyor. Diyor ki Sayın Cengiz Ergün, hani sen belediye hizmet binasına ihtiyaç yoktu. Ya, yanlış anlatmayayım da tam olarak.
Şimdi şu, şu, şu. Şimdi Sayın Ergün bu önümüzdeki işte tekrar yeni projesinde belediye seçim vaatleri içerisinde beş yıl önce mesela e, ifade ettiği ticaret şey sivil toplum örgütlerine bina yapılacaktı biliyorsunuz TEDAŞ'ın yanında.
Evet.
Bunun daha yeni temelini attı. Bunu pazarlıyor. beş yıl önceki projesini pazarlıyor ve şimdiki projesi içerisinde de diyor ki Manisa'ya diyor belediye binası yapacağım diyor. Şimdi bizim kızdığımız <laughs> veya da milleti işte böyle hani tabiri caizse kandırmaya yönelik ifadelere kızıyoruz biz. Şimdi Cengiz Ergün'ün beyanı var. iki bin dokuz yılında belediye başkanı olduktan sonra biliyorsunuz bu Magnezya Alışveriş Merkezi'nin yanında bizim dönemimizde temeli atılan bir belediye binası düşünüyordu yapılmak. Yapılması düşünülüyor.
Evet. Şu an orası inşaat halinde değil mi yani?
Hayır hayır temelleri atıldı duruyor. Mahkemelik oldular, yapmıyor. Ve Cengiz Ergün gelir gelmez dedi ki ben dedi şatoda belediye başkanlığı yapmam dedi.
Evet. Evet.
Öyle mi? Esasında ne kadar yanlış bir ifade. Neticede belediye binası makam binası değildir, hizmet binasıdır. Orada vatandaşlarımız, işte çarşıdaki belediye binasını görüyorsunuz. Trafik bir acayip, sıkış tepiş, müreffeh, ferah bir yerde belediye binasının olması gerekir. Belediye binası, valilik binası bir şehrin vitrinidir, görüntüsüdür, gücüdür. Ama beyefendi popülizm adına gelir gelmez ben burada belediye binası yapmam, ben de eldeki belediye binası bana yeter, efendim ben e, şatolarda oturmam dedi. Şimdi kalkıyor bu seçimlerde diyor ki ben diyor Büyükşehir Belediye Hizmet Binası yapacağım diyor Manisa'ya diyor. E mübarek adam.
O zaman tezatlık var diyorsunuz yani.
Yani siz o dönemde bu projeyi sadece ve sadece AK Parti'nin başlattığı bir proje olduğu için iptal ettiniz ki orada devleti neredeyse iki trilyondan fazla zarara uğrattınız ve bununla alakalı mahkemeleri devam ediyor. Ve muhtemelen hukukçulardan aldığımız görüşe göre de o iptal eden meclis üyeleri de dahil olmak üzere hepsine zimmet çıkacak. Bunlar da var. Bunları neyse koyalım bir kenara. O belediye binasını o gün bitirseydiniz, bakın bugün Manisa büyükşehir oldu. Belediye binası ihtiyacımız var. Büyükşehir Belediyemiz orada olurdu. Çarşıdaki şehzadeler olurdu. Bir tane de Yunus Emre'ye belediye binası bulunurdu. Ne güzel gidelim. Bu ufuksuzluk, bu vizyonsuzluktur. Bu AK Parti yaptı, AK Parti bir işi başlattı, bunu benim bozmam gerekir mantığından kaynaklı ve Manisalıları da zarara uğratan, Manisalı hemşerilerimizin kendi cebinden vermiş olduğu vergileriyle beraber verdiği parayı heba etmekten başka bir şey değildir. Şimdi Sayın Tanrıverdi de diyor ki hani sen diyor belediye binası yapmayacaktın, hani sen şatoda yaşamayacaktın, öyle diyordun.
Ne değişti diye soruyor.
Ne oldu da şimdi bunu yapıyorsun?
Evet.
Ne oldu kardeşim? Orada iki trilyondan fazla devleti zarara uğrattın. Ya ne oldu yani? Ne değişti? Ya o zaman bu belediye binasını iptal etmen doğru ya da bu yaptığın doğru. Hangisi yanlış o zaman? Bir tanesinden biri de yanlış değil mi? Yani ya bir belediye binası yapılması hakikaten gerekiyor ya da gerekmiyor. E geçmişte böyle diyorsun, bugün böyle diyorsun. Yani tezatlıklar var, gelgitler var, metcezirler yaşıyorlar. Bu tabii tabii tamamen bir telaşın, bir beceriksizliğin, bir belediye yönetimini ne yazık ki sağlayamayan, sağlayamamanın verdiği endişelerdir, verdiği sıkıntılardır. Önümüzdeki süreçte bununla alakalı projelerimizi de ilan edeceğiz, eleştirilerimizi de yapacağız ve Manisalı kamuoyundan bununla alakalı da milletimizi aydınlatmasını da bekleyeceğiz.
Evet, e, çok da vaktinizi almak istemiyoruz çünkü Kula'ya gitmeniz gerekiyor.
Evet.
Hemen ben son yapılan bir anket sonucunu söylemek istiyorum. Bu bölgesel bir gazetede yer aldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Manisa'da otuz bir nokta üç, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi sekiz nokta bir, Milliyetçi Hareket Partisi yirmi yedi nokta sekiz oy aldı ankete göre.
Yani e, bunu tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi de kabul ediyor. Bunun değerlendirmesini yine C H P'li adaylarla da yaptık. Evet, biz biraz daha çalışsak <laughs> AK Parti'yi geçeceğiz şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Ki AK Parti de e, şu anda önde çıkan parti Manisa'da. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Evet. Şimdi Manisa'da zaten anketlerden, yani anketler tabii bütün şirketler, bütün partiler yaptırıyorlar. Bizler de yaptırıyoruz şu an bir anket. Ama biz şunu görüyoruz sahada. Yani bugün itibariyle AK Parti e, hakikaten birinci durumda. Allah'a hamdolsun. Ha, farklar, şunlar bunlar anketlere göre de değişiyor işin doğrusu. Ama biz sahadan gördüğümüz, arazide gördüğümüzü söyleyeyim ben size.
Evet, değişiyor.
AK Parti bugün itibariyle birinci. C H P'nin ikinci olması, bunu kimse yadırgamasın, bence de doğru. Yani C H P, C H P de şu an öyle.
Böyle olması gerekiyor aslında.
Yani e, çünkü neden? E, C H P geçen dönemde M H P'ye ödünç oy verdi. Bu ödünç oylarını geri alıyor. Geçen Hasan Ören milletvekili de e, işte on on beş milletvekiliyle bir programları vardı. Orada da ifade ettik.
Miting yaptılar.
Geçen dönem dedi, biz dedi M H P'ye dedi ödünç oylarımızı verdik. Bu dönem o ödünç oylarımızı geri alacağız ve hatta sizden ödünç oy istiyoruz dedi. Şimdi böyle bir durumda e, geçen dönemki zaten Cengiz Ergün'ün belediyeyi kazanması e, dediğim gibi C H P seçmeninin de M H P'yi desteklemesinden mütevellit bir durumdur. İş aslına rücu ediyor. Yani bugün itibariyle Cengiz şey Özgür Özel Beyefendi'ye C H P ikinci sıradadır. M H P üçüncü sıradadır. AK Parti birinci sıradadır. Doğrudur. Ama rakamlara tabii daha farklı, benim elimde beş altı tane anket var.
Evet.
Ee, bizim C H P ile aramızdaki fark daha fazla.
Daha fazla.
Çok çok daha fazla.
Yani tabii ki anketlere göre değişiyor sonuçlar.
Değişiyor tabii, yani anketlere göre değişiyor ama dediğim gibi C H P ikinci sıradadır. Doğrudur. Ee, bizim rakibimiz şu an itibariyle C H P'dir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz size katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun Canan Hanım.
Değerli E T V izleyicileri, seçim masasında Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Murat Baybatur bizlerle birlikte oldu. Programımız burada sona eriyor. Yarın yine biz E T V ekranlarında olacağız.
Turan Mimarlık İnşaat Limited Şirketi ve Aksan İnşaat sundu.